Ramazan'ın olmazsa olmazı güllaç tarifiyle geldim. Ama öyle hazır güllaç yapraklarıyla değil. Yaprağını da kendimiz yapıyoruz. altı yemek kaşığı mısır nişastasını şöyle genişçe bir kaba alıyorum. iki yemek kaşığı da un, iki su bardağı da su. Hepsini şöyle pürüzsüz kıvam alana kadar karıştırıyoruz. İşin püf noktası tavanın sıcaklığında. Orta derecede olacak. Şöyle su testi yapacağız. Cızır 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 yaptı. Artık tamamdır. Şöyle karıştırıyorum, yine dediğim gibi nişastalar çökmesin. Eğer yapışmaz tava kullanmazsanız işiniz zor, onu da söyleyeyim. Şöyle döküyorum. Kuru yer bırakmıyorum. Çok kalın olursa krep gibi olur. Çok ince olursa da hamur gibi olmaz. Fazlasını hemen döküyorum. İşte onun için geniş bir kase aldım. Yelpazeyle de yelleyerek pişirmeye bırakıyorum. Arada açılmalar olursa onları da hamurla kaplıyorum. İşte bu kadar. Bakın krep yapar gibi arkasından vuruyorum. Oynuyor işte. Kendini kurtardıysa tamamdır. yedi tane, yedi buçuk tane hatta çıktı. Ee, ben buna üç su bardağı süte, bir çay bardağı şeker koyuyorum. Şimdi güzelce çırparak ısıtacağım. Şeker eridi. Şöyle kepçeyle de ara ara havalandırıyoruz ki içerisine oksijen girsin ve şerbet daha da lezzetlensin. İşte şerbetimiz hazır bile. Güllaç yapabilmek için şerbetin nasıl olması lazım? Kesinlikle kaynar olmaması lazım. Parmağınızın dayanabileceği, yani hani yoğurt kıvamı vardır ya, işte o kıvama gelince şerbetleyebiliriz. Şöyle şerbetten biraz alıyorum ve güllaç yaprağımızı koyuyorum. Arasına da fındık kullanacağım. Şöyle iri iri doğradım. Üzerine tekrar güllaç yaprağı. Güllacımız gayet güzel soğudu. Şerbetini çekmiş bakın. Muhteşem ama katları görünen hamur olmamış, birbirine yapışmamış. Harika güllacımız hazır gördüğünüz gibi.